Babam yavaş git baba. Babam yavaş git babam. Korkutma bizi babam. Tamam. Dönüşte sen sürersin.
Nereye kadar gitti?
Debriyaj. Basma ona sakın. Basma. Vites değiştirirken ona basıyorsun. Babam bir şey söyleyeceğim. Ona basarsan motor geri gider. A a a.
Lan.
A a a. Abi babam. Gaza basma bizi düşürecek.
Baba. Bak şimdi.
Buradan git buradan.
Anne ya.
Sana bir şey söyleyeceğim kaplan. Bu kaplan gibi bir şey mi bu? Motor sürüyor lan bu. Bu motor sürüyor lan. Bu motor mu sürüyor lan?
YouTube'a.
Gaza basma çok.
Abi en fazla kaç basıyor?
otuz kırk basıyor. Tamam.